Gidiyoruz mu Ali?
Aha gel.
Tamam.
Evde her şey var aslında. Kardeşler birlikte alınca e, yeme diyemezler de yerine koyuyoruz aslında. Bu sefer ortanca eltim diyor ki ama köye gidip geliyorlar ne yapılıyor?
Vay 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 bebeğim, vay vay bebeğim, vay vay vay.
Şimdi şu yoğurdu Halil abiye vereceğiz valaydı. Bir tek yoğurdu unutmuş ne yapalım. Ondan namazdan sonra gidecek. Bu buğdayla senin mi arabada?
Benim benim.
Sana buğdayları mecbur balaya bırakacağım. Bizim eşya zannetmiyorum senin arabayla.
Tamam.
Balayda Asım'ın götürdüğü eşya dolu.
Onu koyarız.
Sonra şey var. İki bavul var. Yok.
Koy.
Aşağı yukarı gidip geldikçe alırız bavulları.
Koyarız ya, fark etmez. Bunu da burada da boş.
Bakarız bak. Çok da doldurmayayım da oranın yolları kötü.
Bugünlere gelmeseydim, ölseydim vay vay, ölseydim vay vay, ölseydim vay vay. Bugünleri görmeseydim, ölseydim vay vay vay, ölseydim vay vay, ölseydim vay vay.
Ondan sonra bekliyorsun herhalde.
Aha. Kasaba.
Bu binayı yeni yapıyorlar değil mi abi? Ne olacak burası?
Bu tarafı otel, o tarafı belediye.
Öyle mi? Güzel.
Bugünlere gelmeseydim, ölseydim vay vay vay, ölseydim vay vay, ölseydim vay vay. Bugünleri görmeseydim, ölseydim vay vay vay, ölseydim Vay vay, ölseydim vay vay. Şu akışın gölgeleri yıkılmadı mı? Yar üstüne yarı sevmeye sıkılmadın mı? Şu akışın gölgeleri yıkılmadı mı? Yar üstüne yarı sevmeye sıkılmadın mı? O benim de güzel yavrum, şeker misin sen? Şalvarında çok parlıyor, bekar
Asım nereye gitti?
Asım
Bilmiyorum ki.
mısın sen?
kasapta.
Ekmek alacağım dedi.
İşte aşağıdan alıyor.
Şu tarlanın taşlarını koyun mu sandın? Sevip sevip ayrılmayı oyun mu sandın? Şu tarlanın taşlarını koyun mu sandın? Sevip sevip ayrılmayı oyun mu sandın? Gelir misin, gelmez misin incir dibine? Kemer olsam sarılıversem ince beline.
Kaşların karasına, kaşların karasına gül koydum arasına, gül koydum arasına. Anca sen merhem olun, anca sen merhem olun gönlümün yarasına, gönlümün yarasına. İnce belinden yarim, tatlı dilinden yarim, bir hatıra ver bana zülfün telinden yarim. Kaşların ince ince, kaşların ince ince, ölürüm görme ince, ölürüm görmeyince. Alev alev yanıyorum, alev alev yanıyorum, sen karşıma gelince, sen karşıma gelince. İnce belinden yarim, tatlı dilinden yarim, bir hatıra ver bana zülfün telinden yarim. Armuttan kayacağım, armuttan kayacağım, sallan Gel bakacağım, sallan gel bakacağım. Yarime nazar değmiş, ah yarime nazar değmiş, nazarlık takacağım, nazarlık takacağım. Oy niye hanımı niye, oy niye hanımı niye, öldüm yar yar diye diye, öldüm yar yar diye diye. Her dosta düşman oldum, her dosta düşman oldum, yar seni sevdiğimi diye, kız seni sevdiğimi diye. Armut aldı bir sıra, armut aldı bir sıra, yarim gitti Mısır'a, yarim gitti Mısır'a. Koyun olsam yayılsam, ah koyun olsam yayılsam, yarimin ardı sıra, yarimin ardı sıra. Oy niye hanımı niye, oy niye hanımı niye, öldüm yar yar diye diye, öldüm yar yar diye diye. Oy niye hanımı niye, oy niye hanımı niye, öldüm yar yar diye diye, öldüm yar yar diye diye. Her dosta düşman oldum, her dosta düşman oldum, yar seni sevdiğimi diye, kız seni sevdiğimi diye. Sabahtan oturdum Ayşem yoluna, sabahtan oturdum Ayşem yoluna, beyaz kollarını dola boynuma, Ayşem boynuma.
Beni yakaladın değil mi? Ee,
Beyaz kollarını dola boynuma,
nasılsın abi?
Ayşem boynuma.
Köy görüşlerine. Köye gidiyordum dedim. Böyle bir çekim yapayım. Buralarda mısın?
Soymuş portakalı koymuş koynuna, soymuş portakalı koymuş koynuna.
Bir hatıra kalsın değil mi?
Ağlama sevdiğimi kaldım arada, Ayşem parada. Seni seven olanları burada, Ayşem burada.
İsmail abi nerede? Cide'ye gittim ama göremedim. Elinden görmem lazım.
Ayşem oturmuş da çorap örüyor, Ayşem oturmuş da çorap örüyor. Kör olası gözümü seni görmüyor, Ayşem görmüyor.
Ölçek abi. Burası yerde bir al.
Kör olası gözümü seni görmüyor, Ayşem görmüyor. Fakir diyenler seni vermiyor, fakir diyenler seni vermiyor. Ağlama sevdiğimi kaldım arada, Ayşem arada. Seni seven olanları burada, Ayşem burada. Ağlama sevdiğimi kaldım arada, Ayşem arada. Seni seven olanları burada, Ayşem burada.
Kastamonu Şenpazar'dan gurbet ellere selam olsun. Olsun değil mi abi?
Olsun abi.
Seni de alayım abi.
Herkese selamlar.
Herkese selamlar.